Değerli arkadaşlar, Zincirlikuyu e, mezarlığında yol çalışması yapılıyor. İnsanlar arabayla yaya mezarlarına gitmek için kilitli taş çalışmaları var. Onları biraz göstereyim.
Muhammed dedi, elden geçti.
Evet, değerli arkadaşlar, bugün Zincirlikuyu kasabasının e, mezarlıkların e, arasındaki yol çalışmaları yapılıyor. Parke taşı yapılacak. E, büyük bir hızla e, şu anda e, kepçeler çalışıyor. E, gördüğünüz gibi dört bir taraftan yollar açılıyor. Herkes parket yapılacak. E, burada Alaydar, Alaydar merhaba.
Merhaba, sağ ol.
Abi, e, Gündüome mezarlıklar arasında yol çalışması yapılıyor. Ee, biraz bilgi ver, insanlarımız bilgilensin.
Haber re nober götkeni.
Evet.
Sırta her herkese selam.
Tamam.
Re nober götkeni ağaçlandırmak be. Ramazan inşallah hanım çekirdi burada.
Hari.
Her inşallah bir şeyler yapacağız köy için.
Ee, Navana yol çalışması iki dikeyi.
Ee, Büyükşehir Belediyesi.
Bir Büyük, Büyükşehir Belediyesi mezarlıklar abi re çekine hem yüz metrekare her bir tarafta insanların oturabileceği, e, dinlenebileceği, abdest alma yerleri falan hepsi ve çekini, yani o bize ait. E, şu anda e, kilitli taş olacak. Gavanı rejavdaki kumi varasar kilitli taş. Herkes rahatlıkla kendi mezarına gidebilecekler. Değil mi?
Tabii tabii tabii.
Evet.
Evet. Ee, Halil, Halil Şimşek Avrupa'dan geldi. Abi e, yakınlarını mezarı yani ziyaret tabii ki. Berej sırıyış konkalada tu ne diçuyi. Nojiti hoti ove tijiki her remi hana. Aradaki fark ve duygularını alalım abi.
Tamam canım.
Aradaki fark in hafta bervazing virbum minata gotiye Hafta bervazing virbum
Pitenke.
Çeşme yapacak inşallah.
de dugov siriyo gel gameram darbas naduni.
Ari.
Ena ra çadkna inşallah taske darang man ama ingren bu er er paya arme per per döşat bu.
Ari. Nojiti be paya hari sırı tuna konkal tuna ne. Pır döşet bu.
Xadaş jge razi be.
Merhaba abim.
Sırt rındı.
Ee, sağ ol, Allah razı olsun. Amina mezarlığı noberi e, mezarı reçet kinip kavirli.
Ne bخير.
Düdüğü
Rında münasebe.
beri sırı falan hebun, galgiyo hebun.
No ben yebkira millet خاطر na avtuna milleti.
He.
Na hatta bro evki cenaze arabası ve millet cevap.
Hari, beri. Une be paya jar, neden sırı sırı, sırı hebu ve şunat kurdu için.
Bayo ve evco ve vesile van vesile ki bir xer Allah razı olsun.
Beri mor mişke hebun, undu tirsin, noji une rahat rahatın.
Tabi xeyr tırsın vermemiş. Hadi bitmiş kaçma. Hadi oğlum hep zoki.
Ol, hadi. Hadi.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Yunus, bir işaret et, o şey kapatsın, orada mezarın yanında bir çukur var. Ha, tamam.
Değerli arkadaşlar, eee, şimdiki yol çalışmaları, eee, ce- eee, mezarlıklar arasındaki yol çalışmaları devam ediyor. Eee, takip de ediyoruz. Her şeyi yapıyorlar. Tek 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 size gösteriyoruz. Şimdi eee, ben de adamla rica ettim. Şu her çeşmenin yanındaki elli metrekarelik bir alanda kilitli taş yapılacak. Gölgelik yapacağım. Her bir çeşmede, her bir mezarlıkta yanında elli metrekarelik bir alanda gölgeliği de biz yapacağız. Oturak olacak. Herkes cenaze gelinceye kadar gölgede, yağmurda kalmayıp gölgeliğin altına girecekler. Oturak yapacağız. Ee, hem çeşme olacak hem elli metrekarelik bir alanda ee, yapacağız. Adamla görüştük. Tamam, ekstra beton kolonları atılacak. Ee, evet. Evet değerli arkadaşlar, mezarlıklar arasındaki yol aşımı hızlı bir şekilde devam ediyor. Ee, gördüğünüz gibi bu da köyün girişindeki mezarlık. Ee, böyle son durum. Ee, bu mezarda da e, büyük bir alan olmadığı için şurada çeşmeyi görüyorsunuz. Bu büyüklükte e, yukarıda millet güneşten, yağmurdan etkilenmemesi için e, gölgelik yapacağız.
Neferi.